Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem ödeyemediğimiz kredilerin daha rahat ödenebilmesi için yapacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne adınızı alt alta gelecek şekilde yazınız. Ve daha sonra bu kağıdı bir ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp o şekilde uygulamasını yapın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte güzel sonuçlar elde edeceğiz inşallah. Özel bir işlem yapmak isterseniz ya da bana ulaşmak isterseniz de WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem bereketinizin açılması, bereketinizin hiçbir şekilde düşmesi için, düşmemesi için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere adını, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısını alıp cüzdanınızda herhangi bir yerde saklıyorsunuz. yirmi yirmi beş gün içinde bereketinizin açıldığını göreceksinizdir. Eğer ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun kardeşim.